Selam. Bu videoda narsist ve toksik arasındaki farkları konuşacağız. Çünkü narsist kelimesi bizim hayatımıza geçtikten sonra çoğu insan bu kelimenin tanımını yanlış bildiği için yanlış yerlerde kullanabiliyor. Özellikle danışanlarımda gördüğüm bir şey var. Mesela eşinin bir hareketinden dolayı ya da iş arkadaşının, müdürünün bir hareketinden dolayı "Hocam şöyle yaptı, acaba bu narsist mi, eşim narsist mi, müdürüm narsist mi?" diye soruyor. Kısa bir narsist tanımını yapalım. Ondan sonra toksikle arasındaki farkları da konuşuruz. Şimdi narsist tek bir özellikle bilinebilecek bir kişilik bozukluğu değil. Yani narsist kişiliği biz bir paket gibi düşüneceğiz. Eğer ben size sadece yumurta ve kabartma tozu getirip size bu bir kek dersem ne düşünürsünüz? Hocam siz ne diyorsunuz? Bu bir kek değil. Ama kek için kullanılan malzemelerden iki tanesi dersiniz. Ama bir kek olmuyor. Aynı şey narsist için de geçerli. Sayacağım özelliklerin hepsinin o kişide bulunması gerekiyor ki biz o kişiye narsist diyebilelim. Yani nedir bu özellikler? Hemen söyleyeyim. Birincisi çok bildiğiniz, herkesin konuştuğu, kendini her zaman haklı görmesi. İkincisi kesinlikle empati yapmaması. Karşı tarafın duygusunu hiçbir şekilde önemsememesi. Üçüncüsü ilgi ve övgü manyağıdır. Yani bütün ilgi, övgü her zaman, her ortamda kendisinin üzerinde olmalıdır. Hatasını hiçbir zaman kabul etmez. Manipülasyon yeteneği çok güçlüdür. Olayları direkt manipüle eder. Empati yapmaz. Ve bu insanlarla geçinmek çok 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 zordur. Bunların hepsini bir araya, yani pasif agresiftir. Sizinle tartışmaya girdiğinde haklı çıkmak için değil, üstün olmak için şey yapar, tartışır. Ve bu bütün ortamlarda böyledir. Eğer bunların hepsi bir arada bir kişide bulunuyorsa evet, ona narsist kişilik diyebiliriz ama bunu daha profesyonel birinin söylemesi, gözlemleyip bu tanıyı daha profesyonel birinin vermesi çok daha doğru olur. Şimdi gelelim toksikle narsist kişilik arasındaki farka. En büyük ve birinci fark, narsist bir kişilik problemidir. Toksik ise bir davranış problemidir. Yani her narsist toksik davranışlarda bulunabilir ama her toksik davranışta bulunan insan narsist değildir. DSM dediğimiz psikologların ve psikiyatrların kullandığı tanı kitabında narsist kelimesi geçer ama toksik geçmez.
Bir diğer fark, narsist kişilik kesinlikle empati yapmaz. Karşı tarafın duygusunu hiçbir şekilde önemsemez, düşünmez. Her zaman ben, ben, ben diye düşünür. Benim duygularım, aman ben incinmeyeyim, aman ben yenik düşmeyeyim, aman ben üzülmeyeyim diye düşünür. Toksik davranışlarda bulunan insanlar empati yapabilirler, karşı tarafın duygusunu anlayabilirler, bazen pişman da olabilirler ama değişmek için uğraşmazlar. Ya bazı durumlarda kendi hatası olduğunu kabul eder. Aslında bu da bir diğer farktır. Her zaman haklıdır narsist kişilik. Her zaman, her ortamda, her durumda. Toksik davranışta bulunan insanlar daha çok karşı tarafı suçlayarak rahat etmeye çalışırlar. Ama arada kendilerinin hata yaptığını da kabul ederler. Yani eğer ki toksik davranışta bulunan bir insanla beraberseniz o insanın arada evet ya ben de bu konuda yanlış yaptım dediğini görürsünüz. Ama narsiste bu imkansızdır. Hiçbir şekilde benim hatam, benim suçum ya da benimle ilgili bir durumdan kaynaklanan problem gibi bir şeyler kesinlikle duymayız. Diğer bir fark, narsist hep ilgi ister. Bunu bahsetmiştim. Övgü ister. Ama toksik davranışta bulunan insan ilgi ve övgüden daha çok kontrol ister. Sizi sınırlandırmak ister. Mesela giydiğiniz her şeye karışır, buraya gitme der, şununla görüşme der. Bu davranışlarda bulunan insanlar toksik davranış sergileyen insanlardır. Ama aman bana ilgi göstermelisin, beni çok sevmelisin, her yerde ben merkezde olmalıyım gibi bir şey kesinlikle söylemez. Narsist tam tersi ben ister, her yerde, her şekilde ben ister. Bir diğer farkımız da şudur, narsist kişilik çok tutarlıdır. Yani her ortamda ve her koşulda bu özelliklerini insanlara gösterir. Ama toksik davranışta bulunan insanlar öyle değildir. Sizinle aranızdaki ilişkide toksik davranışlarda bulunurlar. Ama başka insanlarla çok farklı davranarak güzel bir iletişim kurabilirler. Son olarak da narsist kişiler değişmeye tamamen kapalıdır. Yani zaten daha önceki özelliğinde söylediğimiz gibi sürekli haklı oldukları için kendilerinde bir problem olduğunu düşünmezler ve değişmelerinin gerektiğini hiçbir şekilde kabul etmezler. Böyle bir ihtiyaçların olduğunu da düşünmezler. Ama toksik davranışta bulunan insanlar öyle değildir. Çünkü kişilik yapılarında öyle bir özellik olmadığı için sadece değişime dirençli olurlar sizinle olan ilişkilerde.
Başkasıyla olan ilişkilerinde değiştiğini görebilirsiniz. Başkasına çok daha iyi davrandığını görebilirsiniz o kişinin. Ama size karşı tavırlarında böyle baskıcı, sınırlayıcı, küçük düşürücü gibi tavırlar takınıyorsa bu toksik davranıştır daha çok. Bu anne ile çocuk arasında, babayla çocuklar arasında, anne ile baba arasında, işte karı koca arasında, sevgililer arasında toksik davranışlar sergiler insanlar bazı bazı zamanlarda. Her zaman ilişkiler mükemmel gitmez, değil mi? O toksik davranışları hemen "Aa, benim işte annem narsist ya da babam narsist ya da işte eşim narsist" diye tanımlamanız doğru olmaz. Narsistlik öyle bir şey değil ama toksik davranışlar sergiliyordur insanlar. Yani özellikle ergenler ve yetişkinler arasında oluşan ilişkide, çünkü yetişkinler hala kontrolü kendilerinde tutmak isterler, bazı şeyleri yaptırmak isterler. Onun için de yani kontrol kendilerinde olduğu için bazı şeyleri yasaklayabilirler. Mesela çocuğunun telefonu bir hafta süreliğine alıyor. Bir hafta süreliğine alınca ergen olan kişi toksik bir davranış geliştirerek, madem sen benim telefonumu aldın, ben de işte odamı toparlamayacağım, işte evdeki sorumluluklarımı yerime getirmeyeceğim, kardeşimle ilgilenmeyeceğim ya da alışverişe gitmeyeceğim gibi toksik davranışlarda bulunur. Bu o kişinin narsist olduğu anlamına gelmez. Evet, bu videoda umarım size narsist kişilik ve toksik davranış arasındaki farkı anlatabilmişimdir. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa lütfen yorumlarda bildirin. Elimden geldiğince size cevap vermeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.